Merhaba. Bugün biraz içimizdeki o sessiz boşluğu, kendimize bile söyleyemediğimiz o eksik duygusunu konuşalım istiyorum. Hani hayatımız aslında tam gibi görünür. Evimiz, arabamız vardır, ailemiz yanımızdadır, bir işimiz vardır, sağlığımız yerindedir ama içimizde bir yerde küçücük ama keskin bir sızı kalır. Bazen böyle tam nefes verirken hissederiz, bazen aynaya bakınca. Başka hiçbir şey yokken bile bir şey eksiktir ve o an anlam da veremeyiz o batan şeyin ne olduğuna dair ama huzurumuz da çoktan kaçmış olur. Bilemeyiz de ne olduğunu, mutsuz da değilizdir ama sanki mutlu da değilizdir. Mutlu olmak zor değil aslında ama mutluluğu tutmak çok zor. Çünkü biz mutluluğu hep büyük ve parlak şeylerin içerisinde arıyoruz. Yeni bir terfi, yeni bir ev, tatile gitmek, kilo vermek, kilo almak. Her pazartesi yeni hedeflerin koyulması. Ama mutluluk bazen ne biliyor musunuz? Sabah kahvede bir yudum aldığımızda o saniyelik oh be duygusu. Ya da birinin seni gerçekten dinlediğini fark ettiğin o an. İçeride çocuğunun kahkahalar atması, eşinin, sevdiğinin, sevgilinin sessizce omzuna dokunması, sana sarılması. Bazen yağmurun sesi, bazen bir gök gürültüsü. Aslında tamamıyla o anda yaşadığın duyguların sende bıraktığı his. Bir müziğin içinden sana dokunan tek bir nota da olabilir. O müziğin içerisindeki tek bir kelime de olabilir. Ama biz anda kalmayı bilmiyoruz. Hep bir sonraki adıma bakıyoruz. İyi de sonra ne olacak? Belki daha iyisi vardır. Ay bu kadar yeterli mi ki şimdi? Ve böyle böyle hayat kendi kendini tüketen bir yarışa dönüşüyor. Yanlış anlaşılmasın, yarıştığımız kişi de yine kendimiziz aslında. Kendi kendimizin yarış atı oluyoruz belli bir yerden sonra. Aslında mutsuz değiliz. Yorgunuz. Bitmeyen beklentilerden, karşılaştırmalardan, daha fazlasını istemekten yorgunuz. Biraz da biz yapmıyor muyuz bunu? Yeni yıl hedeflerimiz, satış hedeflerimiz, daha iyisine olma hedeflerimiz, evrene enerji çekimlerimiz, meditasyonlar falan filan.
Mutluluğun önündeki en büyük engel hayatın olağan akışını küçümsememiz. Sıradan günleri de değersiz görmemiz. Böyle sakinliği büyük bir başarısızlıkmış gibi görüp sonrasında da derin bir mutsuzluğa gömülmemiz. Mutluluğu hep bir sonraki büyük olayda arıyoruz ve sanki bir gün uyandığımızda ışıl ışıl parlayıp o yaz dizileri tadında günlerimizin geçmesini bekliyoruz ve bu taleplerimiz yerine gelmediğinde derin bir mutsuzluğa tekrar sürükleniyoruz. Başarısız hissediyoruz. Biz unuttuk aslında. Mutluluk bir varış değil, bir hal, bir sonuç da değil, bir duruş, bir hedef de değil, bir his. Ve belki de hep mutsuz hissetmemizin sebebi şu. Kendimize sürekli bir şeyler eksik demekten vazgeçmiyoruz. O eksik şey belki bir ev değil, bir araba değil, daha çok para değil, mental şeyler ya. Belki de sadece kendimiziz. Kendimizle konuşmuyoruz. Kendimizi dinlemiyoruz. Kendimize iyi davranmıyoruz. En çok kendimizi eleştiriyoruz. En çok kendimizi beğenmiyoruz. Hayat bize bir sürü küçük mutluluk veriyor aslında. Ama biz koşarken elimizdekini düşürüyoruz ve fark etmiyoruz bile. Belki de bugün tam olarak şu an durup bir nefes almak gerekiyor. Ya ben neden bu kadar acele ediyorum dememiz gerekiyor. Mutluluğun kapısını birazcık aralamamız gerekiyor. Çünkü şunu unutmamak lazım. Mutluluk aranınca bulunulan bir şey değil. Mutluluk bulunmaz. Mutluluk fark edilir. Biz sadece fark etmeyi bıraktığımız için mutsuzuz. Hayat akıp gidiyor. Biz hep yetişmeye çalışıyoruz. Belki de bu kez biz hayatın kendisine yetişmek yerine hayatın yanına oturup da şöyle bir merhaba ya dememiz gerekiyor. Bugünlük fısıltımız bu şekilde. Belki sana iyi gelir. Belki sadece düşünürsün. Ama bil ki sen eksik değilsin. Sadece kendini ve o anı yaşamaya, o anı fark etmeye ihtiyacın var. Kocaman gülümsemeyi unutma. İyi ki varsın. Hoşça kalın.